Tuba selam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zaman ayırdığın için teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bugün sana birkaç tane sorum var SAP yaklaşımları ile ilgili. SAP dönüşümlerini düşündüğünde SAP dönüşüm yaklaşımları hakkında bilgi verebilir misin? Birkaç tane yaklaşım var galiba.
Kesinlikle evet. SAP'nin S/4HANA proje yaklaşımlarında birkaç tane dönüşüm yaklaşımlarını müşterilerimizle birlikte konuşuyoruz. Bunlardan aslında 3 tanesi SAP'nin uyguladığı yaklaşımlar. Bunlar nelerdir? Greenfield dediğimiz sıfırdan bir proje gerçekleştirme yaklaşımı. Yani mevcutta müşterinin kullandığı sistemden herhangi bir data taşımadan ama bazı özet çalışmaların da tabii ki uyarlamaların da sisteme yine alınabildiği bir yöntem. Burada müşteriler genelde ilk SAP projelerini gerçekleştirdiği tarzda sıfırdan bir proje yapıyormuşçasına projelendirmeyi çalışıyorlar. Tabii zaman planı olarak da daha uzun zaman planı olan projeleri biz gerçekleştiriyoruz. İkincisi Brownfield dediğimiz bir yaklaşım. Brownfield yaklaşımda genelde müşteriler kendi geçmiş verilerini çok kaybetmeyi tercih etmeden mevcutta kullandıkları tüm geliştirme uyarlamaların ve eski datalarının olduğu gibi yeni sisteme upgrade edildiği, migrate edildiği bir proje yaklaşımı olmuş oluyor. Üçüncüsü de çok fazla uyarlanamıyor ve çok fazla uyarlayan danışmanlık firması aslında global ölçekte de yok ama Bluefield bir yaklaşımdan bahsediyoruz. Bluefield yaklaşımda da biraz hibrit bir yaklaşıma da benzemekle birlikte müşterinin yeniden tasarlayabildiği ya da geçmiş dataların belirli bir kısmını istediği şekilde yeni sisteme migrate ettiği bir yöntemden bahsediyoruz. Yani üretim tarafındaki son 3 yıllık verilere taşımayı tercih ederken finans tarafında son 5 yıllık verilerin taşınması bu yöntemle mümkün olabiliyor. Bir de bizim Nagarro Mebis olarak aslında SAP'ye de sertifika ettiğimiz bir proje yaklaşımı mevcut. O da Springfield dediğimiz bir proje yaklaşımı. Biz burada aslında ne yapıyoruz? Mevcuttaki süreçlerin taşınması, aynı zamanda da yeni istenen ek modüllerin kurulumu, yeni istenen ek geliştirmelerin de kapsam içerisine alındığı, hibrit yaklaşıma daha uygun olan ve SAP tarafından da sertifika ettiğimiz S/4HANA geçiş yöntemlerinden bir tanesi olarak 4 proje yaklaşımıyla müşterilerimizin karşısına çıktığımızı söyleyebilirim.